Ünlüler, sosyetik güzeller, ikoncanlar, yakışıklılar. Magazin aleminin en renkli simaları tatil sezonunu yine Bodrum'da açtı. Sosyetik ikoncan Süreyya Yalçın selitleriyle şaşırttı. Deniz Berdan tam bir kitap kurdu çıktı. Bikini görüntü vermek istemeyen Seda Sayan gazetecilerle resmen köşe kapmaca oynadı. Şezlong'da gün boyu plaj elbisesiyle oturan Kadırgalı vaktini kahve falı baktırarak geçirdi. Ve Bodrum plajlarında bir yakışıklı. Kıvanç Tatlıtuğ iki sene önce Meltem Cumbul'la geçtiğimiz yılda eski sevgilisi İdil Fırat'la gittiği Bodrum'da bu defa free takıldı. Genç kızların sevgilisi Kıvanç Tatlıtuğ da Bodrum'da. Abisiyle gelmiş bu sene yakışıklı oyuncu Bodrum'a. Artistik yüzüşüyle profesyonel yüzücülere taş çıkarıyor Kıvanç Tatlıtuğ. Abi kardeş Bodrum'da tatilin keyfini çıkarıyorlar. Kıvanç deniz keyfinden sonra iskelede dostlarıyla tavla oynuyor. Ve bir Bodrum müdavimi güzel.